ADX Florence. Hapsetme oranları söz konusu olduğunda Amerika küresel ön plandadır ve ADX Florence hapishane sistemlerinin baş mücevheridir. Burası yüksek güvenlikli cezaevi olarak sınıflandırılan tek tesistir. Yani maksimum güvenliğin de ötesindedir ve özellikle en şiddete meyilli mahkumları tutmak için tasarlanmıştır. Mahkumlar kendilerine zarar vermemeleri için neredeyse tamamı dökme betondan yapılmış hücrelerde günde 23 saat geçirirler. Uluslararası Af Örgütü raporuna göre başkalarıyla iletişimleri o kadar sınırlı ki günler veya haftalar içinde onlarla sadece birkaç kelime konuşulabilir. Mahkumların cezaevindeki tam konumlarından habersiz olmaları için tasarlanan pencereler sadece gökyüzünü ve çatıyı görmeleri için açılır. Bu hapishaneden bir kaçış planlamak neredeyse imkansızdır. ADX Florence çok çeşitli hareket sensörlerine, kameralara ve uzaktan kumandalı çelik kapılara sahiptir. Bir kaçış girişiminden şüpheleniliyorsa tek bir düğmeyle tüm tesis kilitlenebilir. ADX Florence dünyanın en kötü şöhretli suçlularından bazıları için yolun sonudur. Yüksek profilli teröristlerin yanı sıra Sinaloa kartelinin eski lideri Joaquin El Chapo Guzman ve Aryan kardeşliğinin kurucusu Tyler Bingham gibi önemli organize suç figürleri bu hapishanededir. San Pedro. Bolivya'nın başkenti La Paz'daki San Pedro hapishanesi tamamen kendi kendini yöneten yapısı ve mahkumların hücrelerinin parasını kendilerinin ödemeleri gerektiği alışılmadık bir hapishanedir. Zenginlerin özel banyolu, mutfaklı ve kablo TV'li lüks hücreler satın alabilecekleri en zengin bölge La Posta olarak adlandırılır. Hatta iki katlı hücrelerde kalıp bir şehir manzarası izleyebilirler. Bununla birlikte hapishanedeki yaklaşık 3000 mahkumun çoğu tek odalı hücrelere tıkışmış halde yaşıyor. San Pedro insanların işleri ve sorumlulukları olduğu bir topluluktur. Hapsedilenlerin burada aileleriyle birlikte yaşaması yaygın görülen bir şeydir. Kadınlara veya çocuklara yönelik saldırgan davranışlar ağır şekilde cezalandırılır. Topluluğun yasaları seçilmiş liderler tarafından uygulanırken cezaevinin sınırları mahkumları cezalandırma veya ödüllendirme yetkisi olmayan polis memurları tarafından korunur. Bu onları rüşvete yatkın bir hale getirir ve hapishanedeki yüksek kokain ticaretinin nedenlerinden biri de budur. Uyuşturucular doğrudan hapishanede, laboratuvarlarda üretilir. Ziyarete gelen turistlere satılır veya San Pedro dışına kaçırılır. Hapishaneye turistik geziler kanunen yasak olsa da arada bir günlük turlar düzenlenir. Medici Kalesi. İtalyan mutfak sanatları o kadar güçlü ki bu özelliklerini maksimum güvenlikli bir hapishaneye de dönüştürdüler. Medici Kalesi'nin bir dağ kasabası olan Volterra'daki bir kısmı restoran olarak kullanılıyor. Yılda birkaç kez ziyaretçilere açılır ve sunulan yiyecekler dikkatlice denetlenen mahkumlar tarafından hazırlanır ve servis edilir. Yemek yemeye gelenlerin sicili kontrol edilir. Ayrıca içeriye girmek için bir metal dedektöründen ve arabadan geçmeleri gerekir. Bu etkinlikler sayesinde Medici Kalesi hayır işleri için önemli miktarda para toplar ve masalar çok önceden rezerve edilir. Bu etkinlik aynı zamanda mahkumları hapishaneden sonraki hayatları için hazırlayan bir rehabilitasyon aracı olarak da düşünülmüştür.
Bestoy Hapishanesi. Hapsetme yerine kapsamlı bir şekilde rehabilitasyona odaklandığı bilinen bir ülke olan Norveç'in Bestoy Hapishanesi dünyanın en çevre dostu cezaevidir. Güneş panellerinden güç alır, yiyecekler tesis içinde hazırlanır ve her şey geri dönüştürülür. Fazla yiyecek israf edilmez, başka hapishanelere satılır. Bestoy, mahkumlarına güçlü bir çevresel sorumluluk duygusu aşılamaya çalışır. Mahkumlar binicilik, tenis veya yüzme gibi boş zaman etkinlikleriyle ödüllendirilirler. Cebu Hapishanesi. Mahkumların çoğu şiddet suçu işleyenler olsa da Filipinler'deki Cebu Hapishanesi oldukça sıra dışı rehabilitasyon programı uyguladı. Cezaevi görevlileri cezaevinin egzersiz programına dans koreografileri içerecek şekilde değiştirmeye karar verdiler. Mahkumlar viral bir sansasyon haline gelen koreografiler sergiledi. 1600 mahkumun hepsi gösterilere katılma hakkına sahiptir. İlk dans gösterilerinden biri sosyal medya platformlarında milyonlarca kez izlenen Michael Jackson'ın Thriller videosundan bir parçaydı. Mutlu hapishane olarak bilinen maksimum güvenlikli tesisin elbette kendine göre sorunları var. Filipinler'deki diğer birçok hapishane gibi aşırı kalabalıkla mücadele ediyor. İnsan hakları gruplarının konuştuğu bazı mahkumlar dans etkinliklerinin aslında insanlık dışı muameleleri örtbas etmek için yapıldığını iddia etti. Squirrel Cage Hapishanesi. 19. yüzyılda mimar William Brown tuhaf bir şekilde bir ortaçağ işkence aletini anımsatan bir hapishane tasarladı. Döner hapishane olarak bilinen hücreler, atlı karınca gibi dönen yuvarlak bir platform üzerine yerleştirilmiş pizza dilimlerine benziyordu. Hapishane çekirdek bir sığ sistem etrafında dönüyor ve bir el krankı sayesinde mahkumların kapısına gitmeden tüm hücre kapıları kapatılabiliyordu. Bu konsept gardiyanlar ve mahkumlar arasında minimum temas ve maksimum güvenlik sağladı. Amerika'da bu tür 18 bina işletiliyordu. Ancak yalnızca biri, Iowa'nın Pottawattamie ilçe hapishanesi 3 katlıydı. Döner hapishanelerle ilgili sorunlar çığ gibi yükseldi. Mahkumların sürekli rotasyon mekanizmasında uzuvları eziliyordu. Hücrelerinin sürekli dönme ihtimali olduğu için hep bir korku içinde yaşamak zorundaydılar. Pottawattamie'deki hapishane birkaç yıl daha faaliyet gösterirken döner hapishanelerin çoğu 1939'da kapatıldı. Bugün hala dönen son döner hapishane Crawfordsville, Indiana'da bulunuyor. Siyah Yunus Cezaevi. Siyah Yunus Cezaevi aralarında teröristler, çocuk tacizcileri, yamyamlar ve seri katiller de bulunan Rusya'nın en korkunç suçlularından yaklaşık 700'üne ev sahipliği yapıyor. Medyaya konuşan bir gardiyan onlara insan demeye bile dilinin varmadığını söyledi.
Tesis adını ana girişin önündeki siyah Yunus heykelinden alıyor. Mahkumlar hapishanenin kötü şöhretli Sovyet gulakları ile karşılaştırılmasına neden olan son derece katı kurallara uymalıdır. 24 saat izlenirler, izole edilirler ve 3 çelik kapıyla kapanan hücrelerde tutulurlar. Her gün aynı çorba ve ekmek kombinasyonuyla beslenirler. Hücreler her 15 dakikada bir kontrol edilir ve herhangi bir emir verilen mahkumlar "evet efendim" diye cevap vermelidir. Kaçış yollarını belirlemelerini veya gardiyanlara saldırmalarını önlemek için hapishanede bir yerden bir yere götürülürken gözleri bağlı ve sıkı bir şekilde tutulurlar. Cereso Chetumal. Yıllar boyunca Meksika hapishaneleri korkunç mekanlar olarak ün kazanmıştır. Ancak Cereso Chetumal kesinlikle bir istisnadır. Burası içerideki olanaklar nedeniyle mahkumların asla ayrılmak istemediği bir hapishane olarak biliniyor. Bunlardan bazıları kaplıca tedavileri, kültürel programlar, bol yiyecek ve hatta ailelerinin gelip geceyi geçirebilecekleri bir oda. Mahkumların kendilerini dışarıdaki hayata hazırlayacak rehabilitasyon programlarına katılmaları bekleniyor. İyi donanımlı bir kütüphane ve çeşitli uzmanlıkları sürdürmek için kullanabilecekleri bir bilgisayar laboratuvarı var. Cereso Chetumal'de ayrıca mahkumların hapishanenin kapısında turistlere satabileceği çeşitli süs eşyaları yaptığı bir sanat ve el sanatları kursu vardır. Cereso Chetumal'in belki de en ilginç yanı çatışma çözümüne yaklaşımıdır. Yıllardır şiddet olayları görmeyen barışçıl bir hapishane olarak biliniyor. Çünkü bir sorun olduğunda mahkumlar problemlerini boks ringinde çözüyor. Bu karşılaşmalar genellikle yaklaşık 2 tur sürüyor ama gerekirse mahkumlar sorunlarını çözene kadar uzatılabiliyor. Leoben Adalet Sarayı. Avusturya'daki Leoben Adalet Sarayı mahkumlara insani muamele yapılması gerektiğini savunuyor. Bu hapishanenin çevresinde tüm insanlar özgür doğar ve onur ve haklar bakımından eşittir yazan bir yazı ile vurgulanmaktadır. Asgari güvenlikli hapishane 5 yıldızlı bir tesis olarak tanımlanır ve genellikle bir tatil köyüne benzetilir. Mahkumlar kendi kıyafetlerini giyerler ve kendi yemeklerini hazırlayabilecekleri ortak bir mutfağa erişebilirler. Cezaevinde ne kadar insanca muamele görülürse serbest bırakıldıklarında topluma uyumlarının o kadar kolay olacağı düşünülüyor. Leoben Adalet Sarayı'nın belki de en ilginç ve alışılmadık yönü binanın tasarımıdır. Mimari açıdan çarpıcı bir cam ve çelik karışımından meydana gelen bina bir şirketin genel merkezi gibi gözüküyor. Mimar Joseph Hohensen mahkumların bol doğal ışıktan yararlanması istendiği için binayı böyle tasarlamış. Aranjuez Hapishanesi. İspanya'nın aynı adı taşıyan kentinde bulunan Aranjuez Hapishanesi'nde çocukların hapsedilen ebeveynleriyle birlikte parmaklıkların arkasında yaşamasına izin verilir.
Geniş hücreler çocuk temalı olma eğilimindedir. Disney karakterlerinin oyuncakları ve posterleriyle süslenir. Ayrıca bir oyun alanı ve her daim erişilebilen bir çocuk doktoru vardır. Bu konseptin amacı çocukların hapishanede olduklarını fark etmeden ebeveynleriyle bağ kurmalarını sağlamaktır. 3 yaşına geldiklerinde akrabalarının yanına alınırlar. Bu hapishane bazen bebeklerin hapis tutulması açısından eleştirilere maruz kalsa da yetkililer bu tür bir aile bağlantısının önemini vurguluyor. Bu duygusal bağ mahkumların ileride suç işlemekten vazgeçmesine de yardımcı olabilir. Sark Hapishanesi. Güneybatı İngiliz kanalındaki aynı adı taşıyan adada bulunan Sark Hapishanesi genellikle dünyanın en küçük aktif hapishanesi olarak anılır. 1856'da inşa edilen küçük varil çatılı binada sadece her biri yaklaşık 1.82'ye 1.82 metre boyutlarında iki bitişik hücre vardır. Pencere yoktur ve bina boyunca dar bir koridor uzanmaktadır. Birkaç yüz kişilik bir nüfusa sahip olan Sark'ın polis gücünün iş yükü pek ağır değildir. Hapishanenin geçmişi oldukça etkileyicidir. İlk sakinlerinden biri mendil çalan genç bir kızdı. 3 gün boyunca karanlık hücrede kilitli kalmaktan o kadar korkmuştu ki memurlar hapishanenin açık kapısına bir sandalye koymasına izin verdi. Yörenin kadınları bu sandalyeye oturarak cezası bitene kadar kızla örgü örüp muhabbet etti. Sark hakkındaki şu efsane daha da tuhaftır. 1990 yılında André Gardes adlı bir Fransız nükleer fizikçi kendisinin adanın gerçek efendisi olduğunu ilan etti. Yarı otomatik bir silahı olan adam, Sark'ı tek başına istila etme planlarını belirten iki poster astı ancak planını uygulamaya koyamadan polis tarafından suratına yumruk yiyip tutuklandı.